Yorucu bir gündü düğün, öyle bir şeymiş ama çok şifalı ve bereketli olduğuna inanıyorum ben.
Valla Başak yine söylenecek her şeyi söyledi. Yine bana çok bir şey kalmadı. Hakikaten öncelikle ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz hepinize. Ee, yani şey çok keyifli bir gün gerçekten.
Daha bundan bir yıl önce falan evde otururken Çağrı'ya bir şarkı yazıp bestelemiştim ben ve içimden böyle şey diye geçirmiştim. Düğünde söylerim ya da işte düğünde ilk dans şarkısı olarak çalar falan ama daha bizim evleneceğimiz.
Bu arada biz evlenmeye kırk gün önce karar verdik.
Biz evlenmeye aynen kırk gün önce karar verdik.
Yani bir sene önceden bunun planını yapmış olması nereden baksan on bir katlık bir öngörü yani.
Aynen öyle bir planımız yok yani. Aynen. <laughs> Ve bu süreçte de Çağrı bana evlenme teklif ettikten sonra ertesi gün hemen böyle şarkı vardı, şarkı yapmıştım falan diye o şarkı yaptık ve gerçekten yetişti.
Vallahi helal. <laughs>
Çağrı'nın da benim hayatım hediye olduğunu düşünüyorum, inanıyorum başından beri. O yüzden de ben romantik biriyim bu arada. Son romantik olabilirim şu dünyadaki. Öyleyimdir yani. <laughs>